Arkadaşlar merhaba. Mantar sezonu yaklaşırken özellikle bolet mantarı ile alakalı dikkat edilmesi gerekenler. Bolet mantarlarının zehirli olup olmadığını anlamak için dikkat edilmesi gereken birkaç önemli özellik vardır, ancak kesin bir belirleme her zaman zor olabilir. Zehirli bolet türlerini ayırt etmek için renk değişimine dikkat edilmelidir. Birçok zehirli bolet mantarı, kesildiğinde veya dokunulduğunda mavi veya yeşil renge döner. Ancak, her renk değiştiren mantar zehirli değildir, bu yüzden bu tek başına bir belirleyici olamaz. Gözenek rengi de önemlidir, özellikle sarı, turuncu veya kırmızımsı gözeneklere sahip mantarlar genellikle zehirli olabilir. Parlak kırmızı gözenekler, özellikle dikkat edilmesi gereken bir işarettir. Bazı uzmanlar tat testi yaparak küçük bir parçayı çiğner, ancak bu yöntem risklidir ve genel olarak tavsiye edilmez.